I miss the old Kanye, straight from the gold Kanye, chop up the soul Kanye, set on his goals Kanye. I hate the new Kanye.
Kanalıma tekrardan hoş geldin. Bu video bir motivasyon videosu değildir. Bugün sıfırdan başlamak hakkında konuşacağız. Çünkü bunu herkes yapıyor. Yeni bir iş, yeni bir hobi, bir yere taşınmak veya da yeni bir ortama katılmak ki o konu hakkında konuşacak kişi ben değilim. Ben genelde yeni bir işe başlamak veyahut da yeni bir hobiye başlamak hakkında konuşabilirim. Sıfırdan başlarken karşınıza çıkabilecek zorlukları konuşacağım. Çünkü işte istersen olur, belki dile hiç çaba göstermeden işte bir anda hayatıma şöyle bir güzellik geldi, bir anda böyle oldu. Tabii ki de mucizeler olabilir. Yani şanslı olabilirsiniz. Ama hiçbir şey bir anda olmuyor maalesef. Çaba ve emek istiyor. Tıpkı bir ağacı büyütmek gibi düşünebiliriz. Evet. <laughs> Diyelim ki mesleğinizi değiştirmek istiyorsunuz veyahut da kendi dalınızda farklı bir alana yönelmek istiyorsunuz ama hiçbir tecrübeniz yok. Ne yapacaksınız? Hayatınızda birçok şey değişebilir bu konuyla ilgili. Farklı bir alana geçerken ilk önce o alan hakkında araştırma yapacağız tabii ki. Ve o alan hakkında tecrübeli insanları dinleyeceğiz ve Instagram'dan, TikTok'tan o alanla ilgili insanlara ne yaptıklarına bakacağız. Ve göreceğiz ki her şey yolunda ilerliyor. Ve zannedeceğiz ki biz de çok kolayca yapabiliriz. Ama maalesef öyle olmuyor. O yüzden internette araştırma yaparken zaten hedefine varmış insanları değil de sıfırdan başlayan insanları, sıfırdan başlama hikayesini dinlersek her şey daha kolay olabilir diye düşünüyorum. Çünkü karşımıza çıkabilecek zorluklar şu şekilde. İlk denememizde başarısız olabiliriz. Yeni bir işe başlarken oraya rahat bir atılım yapamayabiliriz. Ya da yeni bir hobi başlarken, ki ben genelde hobiden ilerleyeceğim konuşurken. Yeni bir iş öğrenirken kesinlikle başarısız olabiliriz. Ki olacağız da ilk denememizde. Mükemmelliyetçi biriyseniz sizden daha başarılı kişileri gördükçe o noktaya ulaşamama korkusu yaşayabilirsiniz ve bu da sizi vazgeçirebilir diye düşünüyorum. Yani ben bazen öyle hissediyorum, evet. Ya da işe başlarkenki karşınıza çıkabilecek sorunlarla baş etme iradeniz zayıf olabilir. Atıyorum, örgü örmeye başladınız ve örgü örmekle ilgili hiçbir fikriniz yok. Ve bir ton iplik alıyorsunuz ve bir ton video izliyorsunuz ama bir türlü istediğiniz şekilde olmuyor. İşte o ipin kalınlığı uymuyor veyahut da ipin ucu uymuyor ve videodaki gibi olmuyor. Bu çok can sıkıcı bir şey. Ya da diyelim ki yeni bir dile başlamak istiyorsunuz ve bu konuda zorlanabilirsiniz. Eğer kelime dağarcığınız biraz daha azsa yeni bir dil öğrenmekte zorlanabilirsiniz. Veyahut da sıfırdan resme başlamak istiyorsunuz ama eliniz çok kötü, kalem tutumunuz çok kötü ve bir türlü ilerleyemiyorsunuz. Bunun çözümünü söylüyorum.
Yeniden denemek. Tekrar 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 daha iyi bir şekilde denemek ve tatmin edici sonuçlara ulaşana kadar vazgeçmemek. Çünkü benim için eğer gerçekten istediğim bir şeyse ve uzun süredir hayatımda o şeyi düşünüyorsam veyahut da onun üzerine ilerliyorsam, yani eğer çok olmayacak bir şeyse vazgeçerim. Ama hayatım boyunca bunu düşünemem. YouTube'a video çekiyorum ve şu anda yaklaşık 286 abonem var. Ve en uzun videolarımdan biri sadece 2000 kişi tarafından izlendi. 100 like falan almamıştır belki. 200 olabilir, bilmiyorum. Ama ben video çekmeye devam etmezsem, yani 5 sene sonra gerçekten daha fazla bunun vicdan azabını ben katlanamam. O yüzden devam ediyorum. Videolarım yaklaşık 200 kişi izliyor şu anda. 300 kişi falan izliyor ama umurumda değil. Bu da size bir motivasyon olsun. Buradan bir motivasyon olsun. Çünkü çok büyük kanallar var. Çok büyük bir mecra. Ve Instagram'dan başlayabilirdim, TikTok'tan başlayabilirdim. Ama oralara video atmak bana çok samimi gelmiyor şu anlık. Böyle bir şey yapmak istemiyorum. Ve YouTube daha samimi geliyor ve burada büyüyeceğime inanıyorum nedense. Yeni hobi, belki maddi olarak para harcamanız gerekecek. Belki arada bir boşluk bırakmanız gerekecek. Bu da sizi maddiyatı sıkıntıya sokacak. Ama hayat akışı zaten o şekilde ilerliyor. Aynı yerde kalmak istemiyorsanız bir şekilde o diğer alana doğru adım atmanız gerekiyor ki orada işte yeni bir etkileşim oluşsun. Hayatınızda yeni noktalar oluşsun ve işte yeni yeni oradaki becerileriniz gelişsin. Yoksa kaldığınız yerde kalırsınız, yani hayatınızda çok bir şey değişmez. Mükemmelliyetçi olanlar için söylüyorum. Bu birazcık daha zorlayıcı olabiliyor. Kendimden biliyorum. Sizden daha iyi o alanda birileri var ve sizden kesinlikle daha iyi kazanıyor olabilir veyahut da sizden daha becerili olabilir ve sizden çok çok daha tecrübeli olabilir. Bu vazgeçmek için bir sebep olmasın lütfen. Çünkü dediğim gibi aynı yerde kalırsak hiçbir şey ilerlemez. Ve bu çok önemli bir mesele. Toplum açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. <laughs> Sen kimsin ya? Toplumu yönetiyorsun. Whatever. Gerçekten bu videoyu çekmek yani aklımda vardı uzun zamandır ve şey olmuyor yani çekmedikçe aklımdan çıkmıyor. Bunu yapmam gerekiyor. Özür dilerim. <laughs> Eğer bu video sizi sıktıysa özür dilerim. Ve lütfen denemeye devam edin. Yanıldığınız, kaybettiğinizde veyahut da yanıldığınızda, başarısız olduğunuzda, yaptığınız iş kötü olduğunda bile lütfen denemeye devam edin. Çünkü başka yolu yok. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Ayrıca kendimden de örnek verebilirim. Yaptığım ilk mumlar rezaletti. Gerçekten birçok deneme yaptım ve hani Malzemelerden çok fazla kaybım oldu. Ama şimdi birkaç tane elimde yaptığım çok güzel mumlar var. Ve şu anda işletmemi büyütmeye çalışıyorum. Yeni malzemelerim gelecek ve Shopier hesabımı da tekrardan güncelleyeceğim. Mum üzerinden örnek verirsem eğer, yeni bir hobiye başlamak için yani gerçekten internette araştırmalar yaptım. Kim bu işi nasıl yapıyor ve hangi sorunlarla karşılaşıyorlar. Biz orayı atlıyoruz. Sonuca odaklanıyoruz ama karşımıza çıkabilecek sorunları gerçekten görmezden geliyoruz. O kadar hızlı konuşuyorum ki. <laughs> Bana güvenebilirsiniz. Sıfırdan başlamak, uzun bir yola gitmek. Eğer durduğunuz yerde sıkıldıysanız kesinlikle çok çok daha iyi. Farklı bir dalda deneyim sahibi olmak istiyorsanız en iyi seçenek başlamak oluyor. <laughs> Ve bundan 5, 6, 7 sene sonra iyi ki yapmışım demek için en güzel şeylerden biri de bu bence. Bu videoyu belki ben kendime çekiyorum. Belki sana iyi gelecek, bilmiyorum. Ama izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, görüşürüz. Ve videoyu beğendiysen <laughs> sana bir şeyler hissettirdiyse çok mutlu olurum. Ve videoyu beğenirsen de daha çok mutlu olurum. Ve abone olursan çok çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Bay bay.